Helikoptere atmayın. Ya da atın lan atın. Bravo.
Bak dikkat et. Sana oynayacaklar bak.
Sen gir abi oradan, ben aşağıdan gireceğim. Gir abi.
Allah.
Yanımızda biri geldi. Abi.
Mari yürü Mari. Arkandayım. Çıktım Mari.
Çık kanka. Çık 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 çık. Kanka gördüm çatıda.
Armoru yok.
Kişi atladı.
Vasco teksin. Vasco geldiler.
Önümde. Karşımda karşımda.
Bana basabilir Batu.
Geliyor bir saniye.
Gördüm. Biri daha var arkada. Down.
Benim buraya bak. Benim buraya bak.
Biri daha var. Biri daha var altta. İki tane down var. Başka bir takım geldi. Başka bir takım geldi abi.
Ferhat bana bak. Ferhat.
Geldim geldim kanka.
Oh be. Tamam güzel.
Vallahi iyi.
Beyler armor box atıyorum. Attım buraya. Şurada güzel silah var.
Munition box var bende de lazımsa.
Şu an fullüz. Hop.
Ayda.
Gördüm bak mordan.
Nerede?
Gördün.
Adam indi. Şu eve adam indi. Mora adam indi.
Kalkanı kaldırsana Mari.
Bir saniye.
Haydi alalım onu.
Üstte mi altta mı?
Kanka çıktı dışarı bak. Çıktı. Gidiyor. Şurada. Siz yeşile bakın.
Gördüm.
Şurada. Şurada. Bravo beyler.
Bir adam daha var arkada. Kaçıyor.
İşaret. Bravo.
Kırıldı.
Düşürdüm. Bravo beyler.
Öldü mü?
Öldü.
Şurada. Tamam.
Vasco'yu alalım.
Sen mi attın Ferhat?
Hayır. Kim atıyor onu? Birisi mi deniyor bize?
İşaretledi. Bravo be. Telefonda galiba. Sen çek istersen Ferhat. 20K var. Helikoptere atmayın. Ya da atın lan atın. Bravo.
Bir helikopterli daha var.
Helikoptere bak kim bazuka atıyorsa atsın. Demin biri bazuka atıyordu.
Keşke olsa.
Bravo be. Geldi.
Ja, dag later. Oké.
İndi. Batu burada demin adamlar vardı.
Yeşil tarafında adamlar vardı.
Abi drop'tan tarafa demin geçtiklerini gördüydüm.
Öyle mi?
Şu an orada var mı bilmiyorum.
Şöyle salaktan oynayalım mı? UAV buldum. Beyler yukarıda kalın.
Ha, adamları gördüm.
Yukarıda kalın. Aşağıda kalmayın bak.
Adamlar önümüzde.
Kıvır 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 kıvır. Tamam aldık onları. Aldık onları. Sniper var Ferhat. Ferhat.
Bakıyorum, bakıyorum. Sniper yukarıda değil mi?
Kırıldı. Felaket kırıldı.
Down oldu sniper.
Bravo.
Of iki de adam yan yana. Üç adam. Of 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 of.
Down. Down down hepsi.
Double.
Kim gitti oraya?
Hala vur abi. Hala var adam.
Mavi kim? Bosco tamam.
Bir kişi var, bir kişi var.
Bir kişi daha var. Mavi.
Nerede beyler?
Orada bir yerde olması lazım.
Info verin.
Oralarda. Buradaydı.
Evin içinde yoksa sniper'cı kendini kaldırmış olabilir.
Sniper'cı
Aha çatıda sniper.
Aynen aynen.
kaldırmış kendini.
Kaldırmış.
Hadi beyler, armoru yok onun.
Alamıyoruz, alamıyoruz. Nerede?
Kanka kaçırmayın onu. Sola doğru atladı. Sola.
Tamam.
Bravo. Bu arada gideceğiniz zaman gidiyorum diyeyim beyler. Soldan açı yaptım. Geçiyor bak Fero. Şurada.
Göremedim. Marklasana.
Bir düştü.
Down abi.
Şuraya bak.
Basıyorum.
Soldakinde. Bas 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 go. Arkandayız.
Sol sol sol.
Gördüm. Bravo beyler. Yeşildeler. Yeşil ve turuncudalar. Alalım şeyleri, malzemeleri, ilerleyelim hemen. Bak Maria bak, bir şeyler uğraşıyor gene, bakmıyor bize.
Kanka geliyorum araba.
Bak solda solda. Beyler.
Nerede abi solda?
Soldaki evde. Şunda. Yeşilde. Tam içinde.
Geldim abi. Basıyor muyuz?
Basalım. Kamyon oraya gidiyor zaten.
Araba geliyor size. Araba geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Yeşile bir bakacağız. Kime atıyorsun?
Kapının ağzında mavide.
Mavi mi?
Mavi ev.
Ha.
Önümüzde önümüzde.
Mari neredesin Mari?
Geldim, arkanızdayım.
Hadi kanka. Eksik kalma. Attım eyle. Haydi. Arka geliyor. Arkayı halledelim.
Aynen abi arka.
Tamam saldım onu. Yeşili bitirelim. Fero.
Geliyorum.
Şu cama bakar mısın?
Camda camda.
Bak gördün mü?
Birisi de sol camda. İki kişi gördüm ben. Bak dikkat et. Sana oynayacaklar bak.
Sen gir abi oradan, ben aşağıdan gireceğim. Gir abi. As.
Allah. Bravo Vasco. Bir kişi daha var. Aşağıda kaçıyor bak. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Geldik.
İleride Ferhat.
Ne tarafta?
Ha aynen. Sol. Ha orada.
Göremedim kanka adamı ya.
Şurada bir yere girdi. Ferhat ben sana parayı atayım. Şuradan bir UAV patlatalım. Hah.
Adamlar gidiyor bak.
Heartbeat'te gözükmedi.
Gördüm.
Vasco aldık mı onu?
Bas abi.
Nein, hemen.
Bravo be. Fero bir UAV'ye oynarız her yere.
Geliyorum. Geliyorum.
Adam şurada. Vasco.
Yok abi.
Şurada.
Hala mı orada?
Vasco'ya bak. Vasco'nun olduğu yere bakın beyler. Geliyor herif. 2.
Fener'de de adam var.
Siktir, eve girin, eve girin.
Cluster geldi. Cluster geldi. Dikkat et. Beyler. Bakın. Vasco solunda. Vasco. Solunda geldi. Aynen aga. Aynen o tarafta.
İleride bir takım daha var ileride.
Bak buraya. Bunun arkasında Vasco. Mari bak kanka. İşaretledim herifi.
Tamam tamam.
Geldi. Arkandayım. Devam et aga. Devam et.
Çok az kırık, çok az kırık.
Arkandayım. Devam et.
Yanımızda biri geldi. Abi.
Tamam aldık aldık aldık.
Siktir. Amına kodum çocuğu kaldırmış kendine, yatıyor orada.
Şuna oynayalım.
Alalım beyler, seri alalım. Seri marketten alın, silahını alsın. Vasco'yu.
Tamam.
Mari hadi.
Tamam. Adam olabilir yine.
Salmayalım bak oyunu. Birlikte oynuyoruz. Al seri.
Önümüzde de adamlar. Bounty alabiliyoruz mu?
Tamam Mari sen kaldır onu.
Bana fokuslanacaklar.
Gel sen. Benle gel.
Evet.
Geldim.
Şunları salmayalım Fero.
Görüyorum adamları.
Kanka kıvırabiliyorsan kıvır. Düşürdüğünü sal bana, ben indireyim.
Alamadım, alamadım.
Bir tanesi gitti.
Ben silahımı alamadım.
Bak buraya.
Bakıyorum kanka.
Bir tane daha.
Gördüm adamları.
Şuradan çıkacak.
Evet. Çıktı oradan.
Ferhat verdim sana.
Adam çıkıyor.
Görüş alanı.
Beyler AR mermisi var mı? AR mermisi var mı?
Var. Gel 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 gel.
Atayım, atın abi, atın abi.
Munition atacağım beyler.
Tamam, güzel.
AR'nizi yere atın, ondan sonra munition çekin. Bak söylüyorum.
Armor, armor.
Yukarıdan gelen olacak. Tamam mı? Şuralardan bir yerlerden.
Armor var mı?
Yerimiz...
En son önümüz şu tarafta da var adam bak.
Armor...
RM'i yere attım. Munition çektim.
Seçili olan varsa armor atsın.
Al armor attım. Attım.
Tamam.
Gören var mı adamları ya?
Beyler bak şu yüksek tepelere herkes bir tarafa baksın. Kimse açıkta kalmasın.
Tamam.
Vasco basarsan konuş kanka.
Tamam.
Ben 60'a doğru bakıyorum.
Kimse dışarıda kalmasın.
Kapıyı kapattım.
Sola bakıyorum ben.
Burada. Sniper var, sniper var. Dur dur dur. Fero gelsin.
Geliyorum.
Dikkat et. Dikkat et. Gelmek zorundalar.
Basmıyorum
Aşağı indi.
Gelmek zorundalar.
hiç.
Basmak zorunda değiliz.
Down oldu. Down oldu sniper.
Kayaların arkasında. Abi arkamızı kollayın, götümüzü kollayın.
Sniper down oldu. Bir tane daha varmış sniper. Air strike attım ben oraya.
Tamam. Arka Mari'de. Arka Mari'de.
Yetişmedi herhalde.
Sıkıntı yok.
Ferro'yu kaldırdım.
Arka temiz, arka temiz.
8 kişi kaldı.
Arka temiz.
Birisi 3 kişi.
Arka temiz.
Down, down, down.
Bak maviye.
Tekrar down.
İndirdi beni.
Tekrar down.
Arkayı bırakmıyorum.
Arka sende Mari. Gördün. Ben bakıyorum. Koşmak zorunda. Stunladım. Basmayalım. Basmak zorunda değiliz. Gelecek illaki.
Bitti ora. Ora bitti beyler. Bak buraya. Armoru yok. Cover al. Büyük eve sığınacak.
Ne bak aynen.
Bir tık ilerle kanka. Bir tık ilerle. Alalım şunu, iki kişiler. Şey bir kişi, bir kişi gel. Değil mi?
Evet, bir kişi.
Geldim.
Altta.
Bravo.
Helal be.
Vay.
Lol. Lol. Easy. Easy. Haha.
<laughs>
<laughs> Adam izledi ya lan. <laughs>
<laughs>
Beyler bunu YouTube'a atıyorum. Var mı bir sorun?
Yok be, ne olacak?
Sıkıntı yok.
Vasco?
Yok yok, sıkıntı yok.
Okey. Birlikte oynadık mı her türlü alırız aga.
Söyle abi ismini de takip edelim seni.
Bugs Bunny Playz.
Abone mi oluyorduk?